Gazze ve İsrail. Ne yazık ki unutuyoruz. Ne yazık ki alışıyoruz. Her şeye alışıyoruz. Ölümlere alışıyoruz. Öldürülmelere alışıyoruz. İnsanların evini barkını terk etmesine alışıyoruz. Her şeye alışıyoruz. Ve şu anda Gazze'de yaşanan bu insanlık dramına da hepimiz alıştık. Ne olduğuna bakmıyoruz. Fakat bugün iki haber yayınlandı. Ee, hatta üç habere değineceğim. Bir tane, iki tanesi Oksijen'de. Birazdan onlara geleceğim. Bir Washington Post ve New York Times'ta iki video haber yayınlandı. Çok iyi araştırmışlar. İlk New York Times'ın isterseniz e, araştırmasıyla başlayalım. sekiz dakikalık bir video yapmışlar. Yapay zekayla beraber çalışmışlar. Ve yapay zekada şunun peşine düşmüş New York Times. Demiş ki İsrail Gazze'lilere dedi ki siz güneye gidin. Güvenli bölge güneyde. Güneye doğru gidin. Ve bu şey uz- uzay şeylerinden e, fotoğraflarla güneyde İsrail'in ne yaptığına bakmışlar. Çok basit bir yöntem yapmışlar. Kraterler var. O bölüme getir, gelseniz eğer bulabilirseniz. Kraterleri işaretlemişler uzaydan. Bu değil. New York Times'ın videosunda kraterlerin olduğu bölüme gelirseniz bir tek tek gidelim üzerinden. Ki daha anlaşılır olsun. Kraterleri çekmişler fotoğraflarını. Demişler ki ya işte bunun uzunluğu işte on beş metre. Bu şu bombadan geliyor. Bunun uzunluğu yirmi, yirmi metre kre, kre, kraterin. Bu da öbür bombadan geliyor. Ve de bir harita yapmışlar. Ortaya çıkmış ki New York Times e, o altyazıyı bir düzeltsenize, bir şey hatası var. E, yazım hatası var. Ve şey veriyor, İsrail yetkililerin güneye gidin, güneye gidin. Bir kez değil, on kez değil, yüz kez değil, iki yüzden fazla güvenli bölge olarak gösterilen güneyi vurduğunu göstermiş. Bak aç sesini şurada bu kadının. Diyor ki bizi gönderdiniz buraya.
How often the attacks were living in northern Gaza were told they must move to the south to be safe.
Buraya neresi güvenli diyor. Gittiğimiz her yerde diyor bu şey var diyor. Tamam, kısabilirsin şimdi sesi. Ve diyor binlerce insan buraya geldi diyor. Ve de şey olduğunda bak bu kraterlerden iki yüz otuz beş defa farklı farklı kraterleri almışlar. Bombanın yol açtığı ve de diyor bunlar diyor böyle diyor. Şu anda diyor iki yüz otuz beşten fazla, yani bunun da savaş suçu. Gördüğünüz gibi yani şeyde hani. Ve de ilginç bir rastlantı. Bak tek tek gösteriyor. Bunların hepsi güneyde çekilmiş. Yani İsrail'in Netanyahu'sundan komutanlarına kadar güvenli bölge dedikleri yerlerde nasıl İsrail'in insanları öldürdüğünü gösteriyor, belgeliyor. Kim? New York Times. Amerika'nın en saygın gazetelerinden bir tanesi. Va- bakın işte bir tanesi diyor ki elli adımlık diyor şey var diyor. Bir de altmış adımlıklar var diyor. Sonra bombaları da gösteriyor. Bunlar da hep her yerde aynı şekilde şey açıyor. Bakın haritaya bakın şimdi şu haritaya. Kız, kızaracak oraları bombalamış adamlar. Görüyor musunuz? Burası güney tarafında yani.
Korkunç. Şimdi bir başka haberde Washington Post'ta. Washington Post'ta şunu araştırmış. Nereye gitti bu insanlar? Kuzey Gazze'den gönderdiler ya, güneye gidin dediler. Peki nereye gittiler? Ve drone ile bir çekim yapmışlar. Şimdi getirebilirsiniz o görüntüyü. Bakar mısınız? bir milyondan fazla Filistinli Gazze'den şu anda Güney Gazze'de işte böyle bir yere mahkum edilmiş durumda. Çadırlar, derme çatma çadırlar. Sol tarafa bakın, o sağ taraf bir başka tesis anladığım kadarıyla. İnsanlar bu şartlar altında yaşıyorlar. Üst üste. Ne Gazze kalmış ne bir şey. Bir yandan da bugün birkaç gündür onu düşünüyorum. Bu savaşı kim kazandı abi? Kim kazandı? Hamas mı kazandı? Hamas bin dört yüz kişiyi öldürdüğü gün kaybetti. Zaten bugün artık Hamas istersem özgürlük örgütü de bilmem ne de dünya çapında, bütün dünya, Batı dünyasında bir terör örgütü olarak tescillenmiş durumda. Başını bir daha Gazze'de çok çok uzun yıllar, yani İsrail yıkılmadığı sürece de kaldırmasına imkan yok gözüküyor. İki kere iki, dört. Ha sen diyebilirsin ama Hamas şunu yaptı, tamam, bunları diyebilirsin. Ben sana realiteden bahsediyorum. Şeyde. E, öbür tarafta bakıyorsun. Peki bunu İsrail mi kazandı? Gazze'nin şu haline bak. Getirseniz o görüntüleri. Yani Gazze harap. İki buçuk milyon insanın yaşadığı Gazze. Bunlar sivil görüntüler. Asıl şeylere bakın bir. Milyonla bir milyon insan yer değiştirmiş durumda. Yıkıntıların altında kalmış durumda bütün Gazze. Geriye dönmeye imkan yok. Ve de daha da kötüsü. Binaları yıkıyorsun, insanları sürüyorsun. Peki ne olacak bu insanlar? Gelecekte ne olacak yani? Hamas'ın tünellerine su bastın. Gazze'nin yarısını yıktın. Yine de orada yirmi iki bin insanı öldürdün. Hala iki milyon dört yüz doksan bin tane insan var. dört yüz seksen bin tane insan var. bir milyonu yer değiştirmiş olmasına rağmen. Bunlar nerede kalacak, nasıl yaşayacak, ne yapacak? Oksijen bir yazı yayınladı. yirmi dokuz Ekim'de New York Times'da yayınlanmış. Ben de kaçırmışım. Thomas Friedman diye bir adam var. İsrail yetkililer bana ne dedi diye bir yazı yazmış. Bunu da Oksijen güzel bir şekilde çevirmiş. Ee, Turning Point diye bir şey yapmışlar. Yılbaşına doğru Oksijen coşmuş. Üç tane şeyle çıkıyor gazeteyle. Şimdi burada Friedman ilginç bir şey anlatıyor. Aslında biraz Hamas'ı, Gazze'yi konuşurken, İsrail'i konuşurken biraz bu açıdan bakmak lazım. Şunu anlatıyor. Diyor ki, e, bir kitap okudum diyor. Manmohan Singh, dünya liderlerinden biri. Manmohan Singh'i düşünüyorum diyor ben buna bakarken. iki bin sekiz Kasım sonlarında, hatırlar mısınız bilmiyorum. Mumbai'ye bir kanlı bir saldırı düzenlenmişti. Mumbai'ye. Pakistan'ın içinden gelen bir grup Terörist diyebiliyor muyuz? Çünkü bazılarını biliyorsunuz. Kime terörist demek de kolay değil. Terörist diyebiliriz herhalde. Radikal dinciler. Gelmişler, geldiler. on Pakistanlı cihatçı diyelim hadi. Leşker-i Tayyibe grubundan. Bu grubu Pakistan istihbaratının desteklediği biliniyor herkes tarafından. Ee, ve de bunlar Mumbai'ye sızdılar, lüks bir oteli bastılar. Otelde altmış kişiyi, bütün bu hikayede de yüz altmış kişiyi öldürdüler. Diyor ki sonrasında diyor ilginç bir şey yaşandı diyor. Dönemin Hindistan Dışişleri Bakanı Shivshankar Menon o dönem yaşananları kitap yapmış. Friedman da okumuş. Hindistan'ın demiş o dönem birkaç alternatif vardı. Bir tanesi gideceksin Pakistan sınırındaki işte bu kampları vuracaksın. Pakistan şeyini vuracaksın. İstihbaratını vuracaksın. İşte o bölgelere gideceksin ve bir şekilde e, işte hem politik iç, içerideki o yediğin e, naneleri biraz hafifleteceksin. Yediğin nane derken güvenlik zafiyetlerini. E, bir yandan da kamuoyunun işte şeyini alacaksın, gazını alacaksın. O dönem diyor bunu çok tartıştık diyor. Ben diyor hatta Dışişleri Bakanı bunun yapılması taraftarıydım diyor. Ama diyor dönemin hükümeti diyor tam tersi bir şey e, tavır aldı diyor Menon. Ne yapmışlar? Hiçbir şey. Düşün bak. Geliyorlar, ülkene giriyorlar, en lüks otele giriyorlar, yüz altmış kişiyi öldürüyorlar, bütün kendi vatandaşlarının şey dahil. Karşılığında hiçbir şey yapmamışlar. Dışişleri Bakanı'na itiraz etmiş. Demiş ki ya gidip bir şey yapalım, vuralım, yıkalım, bilmem ne yapalım. Demişler ki yok bir şey yapmayalım. Çünkü demişler biz bir şey yaparsak o dönem sivil bir hükümet seçilmiş Pakistan'da ve bu sivil hükümet aslında istihbarata ve ordunun Hindistan'a yaklaşımına karşıymış. Daha yumuşatıcı bir şey yapmak istiyorlarmış. Biz onları vursaydık diyor. Bütün Pakistan ordunun arkasında hizalanacaktı. Ordu çok güçlenecekti ve oradaki sivil hükümet daha da güçsüzleşecekti. Uzun dönemde Hindistan'ın işine gelen bir şey değildi bu diyor. İki diyor, iki bin sekizde tam dünyadaki ekonomik kriz varken bir anda böylesine bir şeyle anılmak Hindistan turizmini etkileyecekti diyor, ekonomiyi daraltacaktı diyor ve de biz ekonomik krizi de çok büyük bir şeye götürecekti. Üç, karşımızda nükleer bir güç Pakistan var. Böylesine bir gerilimin sonuçları ne olurdu? Onu da bilmiyorduk. Bilmediğimiz bir şeyde girmek istemedik diyor. Ve sessizce diyor, biz diyor bunları diyor e, susarak diyor bunu hallettik diyor. Bugün diyor Dışişleri Bakanı yazdığı kitapta dönüp baktığımda diyor doğru olanı yapmışız diyor. Şimdi bu bizim de ilgileneceğimiz bir şey aslında. Çünkü bizde de yani bazen böyle bir, bir olay olduğu zaman e, anında sınır ötesi operasyon yapıyoruz. Bir alışkanlık oldu artık. Sanki bu olmazsa olmaz gibi yani. İki kere iki dört gibi yani. Öyle değil. Bak başka yöntemler de var. Ve de lafı İsrail'e getiriyor. Diyor ki bugün diyor Tabii ki diyor şimdi İsrail ile Hindistan bir değil. Yani bir buçuk milyar insanın yaşadığı Hindistan nere? İşte kaç kişi altı yedi milyon insanın yaşadığı İsrail nere baktığınız zaman. Fakat şu anda İsrail'in politikası Netanyahu ve marjinallerin çizdiği bir politika diyor. Ve bu politika aslında iki yüz tane esiri kurtarmak yerine gidip Gazze'yi dümdüz etmek üzerine diyor. Ve diyor İsrail yetkililerle konuşuyorum diyor. Bana diyorlar ki Hamas burayı yönetmeyecek. Ama biz de yönetmeyeceğiz. İsrail de yönetmeyecek. Kim yönetecek? Belli değil. Diyor ki Hamas'ı nasıl atacaksın diyor. Tünelleri doldurduk. İstersen bombala, yık. Hamas orada iki buçuk milyon insan dışarıdan gelen Marslılar değil ki onların içinde. Onların çocukları, onların kardeşleri. Asıl diyor bu diyor önemli diyor yani. Ve diyor şu anda çatışma ara, çatışma ara. Orta Doğu'da son yıllara bakıyorum. bin dokuz yüzlerin başından beri diyor çatışma ara, ateşkes, çatışma ara, çatışma ara ve de bu hikaye hiçbir yere gitmiyor. En azından İsrail için bir yere gidiyor. Bir tane devlet kurdular, genişletiyorlar, yavaş yavaş adım adım alıyorlar ama baktığın zaman Orta Doğu'da bir çözüme de ulaştırmıyor. Güzel bir makale. Şimdi hemen arkasını çeviriyorsunuz. Editörü de kutlarım, güzel koymuş. Yine çok önemli bir New York Times yazarı var. Nicholas, Nicholas Kristof diye. Bu da umudunu, umudumu kaybettiğim o an diye güzel bir makale yazmış. Nicholas Bey seksen iki yılında Orta Doğu'yu sırt çantasıyla gezmeye başlamış. O zaman işte Arapça öğrenmek istiyor Mısır'da. Gazeteci mi olacak belli değil falan. Ve de o gezi sırasında e, Daesh, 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 Daşe mülteci kampında iki tane üniversite öğrencisiyle karşılaşıyor. Sen şimdi backpacker'sın. İki üniversite öğrencisiyle karşılaşıyorsun. Onlar da alıyorlar. Bunu şeye götürüyorlar. Evlerine götürüyorlar. Bir gün geçiriyorlar orada. İşte onlar biri doktora yapmak istiyor. Öbürü Arab, Arab, Arabistan'a gitmek istiyor. Şey, e, Mısır'a gitmek istiyor. Orada şey olmak istiyor. Hani Arap dilinde bir şeyler yapmak istiyor falan. Nicholas da acaba gazeteci mi olsam, şey mi olsam Arapçasını geliştirmeye çalışıyor. Bütün bu olaylar olduktan sonra Nicholas Kristof kırk bir yıl sonra Gazze şeyleri başlayınca bu iki insana ulaşmaya çalışıyor. Kampı arıyor. Bir oradaki yerel gazeteci şeyle buluyor. Üşenmiyor, kalkıyor şeye gidiyor. İsrail'e, kampa. Kampa girmek kolay olmadı diyor. Çünkü arabayı bir yerde bıraktık. Arada e, kontrol noktası vardı. Kontrol noktasını açtık, geçtik. Şey yaptık diyor. Salih ile Mahmut bir tane restoranda buluşuyorlar beraber. Ben diyor gittim New York Times'da gazeteci oldum, şunu yaptım, dünyayı dolaştım, bilmem ne yaptım. Siz ne yaptınız diyor. altmış bir yaşına gelmişler artık.
Coğrafya kaderdir diyorlar ya, işte tam oraya geliyoruz. İkisi de ortaokul öğretmeni olmuş. Okullarından İsrail atmış daha sonrasında. O kampta sıkışıp kalmışlar. Hiçbir yere gidememişler. Ne doktora yapabilmiş, ne Mısır'a gidebilmiş. O zamanki diyor şeylerinden, o heyecanlarından, ne bileyim cıvıl cıvıl olmalarından hiçbir şey kalmamış. İki öfkeli insana dönüşmüşler. Kızgınlar diyor, ürkekler diyor. Pek çok konuda konuşamıyorsun diyor. Konuştuğun konularda şeyler diyor. Hamas'la alakaları yok ama Hamas'ı soruyorsun, orada da sessiz kalıyorlar diyor. Ve de şu anda diyor böylesine bir e, yani üç öğrencinin, çok güzel bir hikaye değil mi? Üç öğrencinin yıllar sonra buluşmasında nasıl geçen, boşa geçen hayatlar yani. Bir tarafta bakıyorsun diğeri gitmiş abi, dünyayı dolaşmış, New York Times'ta köşe yazarı olmuş. Belki de bu insanlar da imkan olsa olurdu. Ama sıkışıp kalmışlar. Mesela şu Gazze'nin haline bakıp bravo Hamas diyen var mı ya aranızda? Bilmiyorum, bu televizyon programlarını seyretmiyorum. Diyen var mı hala yani? Bravo Hamas'a ya. Baksana abicim yani hani e, ne biçim yani ne, ne kadar büyük başarıya imza attılar diyorlar. Yerle bir olmuş şu Gazze'ye bakıp Hamas'ın yaptığı bu şeyi, saldırıyı bravo diyen var mı? Başarı diye gören var mı? Herkesin kaybettiği bir savaş.